Patlıcan böreğiyle soğan dolmasıyla karşınızdayız. Arkamızdaki kadayıfın altını kapattık.
İyi şişti mi bari?
Şişti, gayet büyüdü. Bence o durdukça daha da büyüyecek. Bak balon balon çıkıyor hala içinden şerbetler. Volkanik yanardağ gibi pırtlıyor aradan. Bunun içine yumurta kırdın, karabiber, tuz, e, yarım yağlı kıyma, soğan, maydanoz, kızarmış patatesleri küp küp doğradık.
Evet, evet.
Şimdi yoğuruyor muyuz?
Evet Kadir.
Tamam, dur şimdi ben onu bir güzel yoğurayım. Bu değişik bir börek. Yufka, hamur, mamur hiçbir şey yok.
Evet.
Bence çok lezzetli. Ben açıkçası çok beğendim görünüş olarak, malzeme olarak çok uyumlu. Esra hiç un mum bir şey koymuyor musunuz?
Koymuyoruz.
İlle cıbır cıbır. Döküyorum, tamam mı?
Ben bir alayım mı kıvamına bakmak için?
Al ablam gel. Tadına da bak bir de bu arada. Elinin gözeneklerinden tuz yürüyor damağındaki tomurcuklara. Patlıcan da adamın elini yakıyormuş. Üstüne böyle patates falan döşesek sanki oturtma olacakmış gibi geliyor. Bu bence patlıcan oturtmanın püre hali gibi.
Aa bak kesiyor.
Kız abla onu kesmeye neye yarayacak ki o? Bir kendinden emin duruşun var Mükerreme abla. Dünya yana yatsa sen dik kalırsın.
Dur bakalım. Ne yapalım?
Önce ortadan kesin.
Aynen öyle edecektim de şaşırdım işte. Elime eşidemedim.
Elimi işitemedim. Mükerreme ablanın inanılmaz <laughs> kelimeleri var. Bak bunları yazın. Elimi işitemedim.
Bu kesme konusunda biraz beceriksizim.
Ben çok iyiyimdir.
O zaman keşke size kestirseydim.
Ben de bunları kesemem ama çok güzel insan keserim. Birini birine keseyim, bayılırım. Tam ortadan. Peki bu birleşmeyecek mi fırında?
Birleşecek servis yaparken tekrar şey yapacağız.
Afyon patlıcan böreğini daha evvel yedim. Benim için karnıyarık gibi bir şey. Yani izleyenler de bana şimdi hani karnıyarıkla böreğin ne alakası var demesin. Küp küp kesecek patlıcanları. Patlıcanları kızartacak. E içinde kıyma var. E zaten çorba etli. Ara sıcak kıymalı. Basacak cam tepsiye. Üzerine biberini koyacak, domatesini koyacak, fırına atacak. E ne emeği var, ne zorluğu var.
Yağda kızartırsa patlıcanları çok verimli olacağını düşünmüyorum. Afyon patlıcan böreği kesinlikle ara sıcak gibi değil, bir ana yemek gibi.
Soğan şimdi ne kadar şekerli var ya burada. Of, lezzetinden yenmez.
Bu var ya tam zeytinyağlık.
Kuş üzümlü güzel. Dedim ama Mükerreme ablaya. Gel dedim bunu bak bu kıymalı bu kıymalı. Konuşacaklar şimdi.
Vallahi ne edelim, konuşsun, ağız olan konuşuyor zaten.
Dakika ne kadar kaldı?
Neyse.
Pilavımız yok, sofra yok, salata yok.
Son elli dakika.
elli dakika. İyi Mükerrem abla süren ya sen bayağı hızlısın Mükerreme abla. Kaynanası dedi ki onu ben yetiştirdim dedi telefonda. Erken yaşta dedi gelin oldu dedi o benim. Ama dedi bak dünürünü dövdü biliyor musun? Onun dedi rahmetli annesi de çok becerikliydi dedi. Dünürüm dedi pek ben dedim ki o zaman senden öğrendi. Benden öğrendi ama dedi annesi de çok becerikli kadın. Senin babaannen de bayağı hamaratmış. Yedi kuşak hamaratlar.
Evet. Babaannem benim aşçılık yapardı.
Köy düğünlerinde yemek falan yapıyor muydu?
Yapardı. Anneannem de öyle. Aşçılığa giderdi.
Maşallah.
Köy düğümlerine ne versen yiyorlar zaten.
Hayır, sıra yemek olur.
Milletin damak zevki yok mu köy yerinde?
Millet karın doyurmaya geliyor.
Ama olur mu? Onun dedikodusu oluyor işte köyde. Geçenden işte davulcuların Hasan'ın oğlunun düğününe gittik. Pilavı vallahi lök lök lapa lapaydı. Hiç güzel değildi. Aşçı tutmuşlar, becerememişler diye konuşulur köy yerinde bunlar. Mükerrem abla tuzuna iyi bak bak, soğanların hiç tuzu yok çünkü.
Yok, üstüne edeceğiz şimdi soğan.
Bu soğan ne mübarek bir şey ya.
İnşallah yemeklerimiz çok lezzetli olur.
Mükerrem abla ne yaptık ne ettik gözden geçelim. Sen orada sar abla.
Tamam.
Afyon patlıcan böreği fırında.
Fırında.
Bolvadın usulü soğan dolması elinde.
Bu da
Tamam, o da onu da olmuş sayalım biz. Bamya çorbası.
pişmek üzere, kapatacağız onu da.
Tamam.
Kadayıfımız oldu.
Pirinç pilavımız yok. Mevsim salata yok. Ekmek kadayıfı tamam. Domates soslu kuzu incik tamam. Havuç tarator yok.
Evet.
Bu kadar zor şey yapmışız. Bu bize vıs gelir tırıs gider. Senin bir pirinç pilavını salman lazım. Bir de salatayı yapman lazım. Ben şimdi taratorun havuçlarını rendeliyorum.
Tamam.
Ardından soframıza gidiyoruz ve bir saat on dakikamız gitti daha. Sen elli dakikada neler neler yaparsın biliyor musun?
İnşallah, hadi bakalım.
Vallahi Mükerrem abla efsanesin şu an, bilmiyorum ama inanılmaz hızlı. Bir şey söylesene kadına. Hiç övmüyorsun. Vıttırı zıttık yarışmacıları övüyorsun. Dünya wow wow yapıyorsun. Şurada ablama iki tane güzel şey söylemedin, ağzın eğrilmesin senin inşallah.
Kadir yalandan bana yükselme. Seyircimiz zaten kadının ne kadar hamarat olduğunu görüyor.
Vay vay vay, onun da bir marifet bellemiş. Seyirci, seyirci görüyor. Senin söylemen önemli burada.
Ben söyleyince inanmıyorlar.
Arada söylüyor ya, insana inandırıcı gelmiyor Mükerrem abla. Salatalık malzemeler hazır. Onları hazırladı Mükerrem abla, sofrada katacakmış birbirine, bir sosu kaldı. Burada da süzmeyle kova yoğurdu tarator için birleştirdik. Pilavı saldık tavuk suyuyla, kendi haşladı Mükerrem abla. İncik falan pişiyor. Bizim şu an tek eksiğimiz sofra ve salata sosu. Kalan dakika yirmi sekiz.
yirmi sekiz.
Abla sofraya koş.
Şimdi salatamızın da sosunu yapalım.
E hadi o zaman getir hemen.
Ondan sonra soframıza gidelim.
Sofrada veda edelim seyircimize.
Ekstra bir salata sosu kullanmak istiyorum.
Salata sosu mu? Ne diye geçiyor?
Evet, evet. Şey,
Salade insalate. Bence katmayalım.
katmayalım. Bak bakalım. İyi o zaman. Hadi bakatmayalım. Seni dinleyelim.
Hazır sos kullandın, lezzeti o vermiş derler.
Emeğin çöpe gider diye ablam.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Bu kadar ağır menü yaptın. Daya limonun gözünü.
Bildiğin yoldan şaşma.
Aynen öyle. Hayır, salata cidden güzel olur. Senden bilmezler. Şeyden bilirler. Sostan bilirler.
Neyse, o salata sosunu başka yerde bulamazlardı da o yüzden dedim ben de.
Bilmelisin şekeri şerbeti. Sen tatlıyı baldan mı sandın? Tamam mısın?
Tamam, hadi gidelim.
Hadi sofraya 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 gel.
Şunun altını şey yapalım.
Kız yemeklerin altını, gözümüz arkada kalmasın.
Kısalım.
Of, bamya çorbasının renginin güzelliğine bak. Hadi gidiyoruz sofraya.
Ne yaptın Mükerreme abla? Oo, sofranın güzelliği ne? Tabak takımı ne şık. Evet. Ortaya çiçek var mı Mükerreme abla?
Sipariş verdim de yetişmedi Kadir ya. Nasıl yapacağız onu?
O çiçekçiler zaten hiç vaktinde getirmiyorlar. Söylersin o zaman. Belki yarışmacılar gelip biz hazırlanana kadar yetişir.
İnşallah gelir temennim o. Çok üzülürüm çünkü gerçekten siparişimi geceden ayarlamıştım ama.
Şimdi fırındaki patlıcanın da... İşte oluyor. İstanbul burası. Trafik mırafik derken patlıcanı da kapattık fırındaki. İnciğin altı kısıkta şu anda. Güzel bir sürede bitiriyoruz Mükerreme abla. Döndün dolaştın her şeyin tadına tuzuna da baktın. İncikler de kıvamında. Vallahi Mükerreme abla güzel bir performans sergiledi.
Daha on dört dakika var.
Vay be, bu ağır menüyle. Bak on dört dakika kala.
Yanlışlıklarımızı gözden geçirelim, biraz soluklanalım.
Var mı yanlışınız?
İlla ki vardır. Koştura koştura koydum kaşığı çatalı.
Ben şu anda bir yanlış göremiyorum ama.
Yanlış yok, eksik var.
O da yok.
Tatlı servisinde mi? Peçeteler. Peçetem burada. Orada da var. Burada da servis peçetem var.
Hayır, çatal bıçağın altına peçete yok mu?
İşte zamanımız var. Onları değerlendirelim.
Oradaki peçete işim diyecekler ki oradan mı peçete alacağım ben? Neden çatalımın altında yok? Ben yedim şimdi kaşığımı beyaz masa örtüsüne mi koyayım diyecekler. Şöyle hızlıca, çünkü konuşacaklar biliyorsun Çiğdem Hanım şimdi yok onun adabı bunun muaşereti diyecek sana. Mükerreme abla tat tuz bakacak bir şeyin de kalmadı artık. Tadına tuzuna da baktın.
Pilavımı, pilavımı saracağım.
Pilavı sararsın, süren var zaten.
Şey, üzerlerinin şey peçetesini getireceğim.
Nerede o? Onu da al gel.
Kumaş peçetelerimi.
Onu da al gel. Deprem özel haftamızda ikinci gündeki mutfak etabını tamamladık. Mükerreme abla güzel bir performans sergiledi. Şimdi gelsin süs peçetelerini de koysun bitirsin. Getir getir bana da ver şuradan, bana da ver hızlıca. Hiç daha bugüne kadar açıp da ne boynuna takan gördüm ne önüne seren gördüm. Mükerreme abla tebrik ediyorum seni, çak. Elinden geleni yaptın.
Başardık Kadir.
Her şey gayet güzeldi.
İnşallah.
Tadı tuzu da eminim ki hepsinin tadına tuzuna da baktın zaten, sıkıntı yok.
Evet.
Elinin lezzetine de güveniyorum.
Evet.
Gidelim üstümüzü değiştirelim. Böyle güzel bir haftada özenli bir masa kurdun.
İnşallah çiçeğimiz de yetişir, eksik kalmaz.
İnşallah gelir. İnşallah yirmi bin lira senin ellerinden oraya gider.
Siparişimizi ver. İnşallah. Çok büyük temennim.
Biz de gidelim şimdi üstümüzü değiştirelim.
Kazanırsam çok mutlu olurum.
İnşallah yapacaksın sen, ben eminim senden. Hadi koş.
Hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.